Merhaba canım, hoş bulduk. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Yani takılarım yani yo yeni değil aslında. Böyle bayağı oldu alalı. Sen yeni görmüş olabilirsin aslında. Ben böyle bazen takıyorum, bazen takmıyorum işte. Hani bazılarının gözü kalır diye. Malum olan var, olmayan var. Hmm, öyle canım yani. Senin çocuk ne yaptı? Ha, benimki mi? Yok, bizimki seneye bıraktı inşallah. Diş geliyordu da biz tıpa gitsin istiyoruz. Seninki öğretmenlik mi? Hmm. İyi. Yani hiç yok da nedir sonuçta iki yıldır çalışıyor. Sağlık olsun canım yani kapasite meselesi sonuçta. Hani bütün çocuk da aynı değil. Anlatırsın anlatırsın. Anlamaz bazısı, verim alamayabiliyor yani bazı durumlarda. E biz özel hoca tutunca e çocuğun da içinde var tabii. Çocuğun içinde olmasa nasıl yapsın? Tabii diş geliyordu. E babası da dişe gitsin dedi de ben dedim daha iyisi varsa niye dişe gidiyor? Hani tıp kazanabilecek çocuk sınavda sadece iki tane soru, üç tane soru kaydırma yapmış. Niye gitsin ki? Niye acele edelim yani? Milletin ağız kokusunu niye çeksin? Ondan sonracığıma işte özel öğretmen tuttuk. Özel öğretmene işte belli bir miktarda bu kadar falan para veriyorduk her ay her ay. Ondan sonra öğretmene dedim işte sen anlat, çocuğum anlar zaten yani. Hmm, o da yaptı. Sevdi benim oğlumu. Seninki gidiyor mu dershaneye? He, bir de dershaneye gidiyor. Anladım. Yani dershaneye gittiği halde hala bu puan. Hmm. E sağlık olsun canım, dediğim gibi yani bence ona yatırım yapma yani. Onun kardeşi var küçüğü bir tane. Ona yatırım yap. O ileride belki daha iyi yerlere gelir de bunda sanki çok bir şey olacak gibi durmuyor. Yani tipinde yok. Bence sen ona yapma. Yo yo, benimki diyorum ya ilk seneden diş kazanacaktı. Biz bu sene hani tıpa gidecek kaydırma yaptı diye o sebepten bıraktık. Ama belli olmaz yani. Belki mühendislik istedi sonuçta. Üniversite önemli bir şey. Önemli bir yer yani. Tabii ben iki tane üniversite beraber okuduğum için aynı anda aynı anda beraber okuduğum için ben biliyorum üniversite önemli canım, önemli. E yani gidiyorken tıpa gitsin dedim ben de. Öyle öyle. Ha. Siz de ev taşımışsınız. Herhalde bizim yakınlarda bir yerlere gelmişsiniz. İyi komşu olduk yani. Ne kadar aldın? Ha. Krediyle mi? Anladım canım ya. Olabilir tabii, insanın üstünde nakit olmayabilir yani sonuçta herkesin yatırımı yok, bir şeyi yok. Şimdi ben bunları satsam ev değiştirebiliyorum. Senden çok da uzağa gidebiliyorum ama ben bu semti seviyorum.
Sen sevmedin mi bu semti? Hmm. E tabii sonuçta sen de hani nereden geldiğin belli. Yadırgaman normal. <laughs> Hayır hayır, yanlış anlama, kötü bir anlamda söylemiyorum. Bu arada bu çay e, bayat mı? Hani ne bileyim bu çaylar biraz beklese tadı biraz acımsı oluyor ya, sen sanki ben geldiğimde de çaydanlıkta vardı. Ne bileyim hani sonradan mı demledin, kahvaltının çayı mı önümüze koydun anlamadım. Böyle kuru kuruya <laughs> gitmiyor ama hani sen bize geldiğinde ben tatlı falan yapıyordum. Üstüne bir şeyler ekliyordum. Böyle goldlu moldlu tatlılar yapıyordum da sen bana bir kuru kuru çay verdin. Neyse. Neyse yani çok önemli değil de işte. Hani neyse bir yudum içeyim bari. Öyle. Canım yani. Bunu da benim kocam aldı. Zaten sevgililer gününde aldı. Bunların da hepsini zaten her hafta düzenli olarak alıyor. Bunun geri kalanı da var yani. Bunun evde hep evde. Ay kimseye demiyorum da evde sana diyorum işte. Normalde bu insanlara bankada falan derim yani. Sana güveniyorum sonuçta, yabancı değilsin, akraba sayılırız. Hani yani olan var olmayan var dedim ya. Hani kafasına bir çorap geçirip hırsızlığa bile gidebilir insanlar yani, artık gelebilir insan çevresine, babasına bile güvenemiyor bu zamanda. Bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Bir de öyle bir göz geliyor bana. Ben anlamadım yani. Çok böyle insanların gözü kalıyor. Baktılar mı gözü kalıyor. Hani boyumdan mıdır, posumdan mıdır, neyimdendir bilmiyorum. Hani diyorum ya, olan var, olmayan var. Sonuçta Yüce Allah yani kime ne vereceğini gayet iyi biliyor. Şimdi sana verse sen sapıtabilirsin, anladın mı? Bizde öyle bir durum yok. Biz babadan görmüşüz sonuçta. Bizim kolumuz babanın evindeyken de böyleydi. Şimdi de böyle. E, koca da kıymetimizi bilince herkes ona göre davranıyor. Şimdi sen babanın evinde de kiradaydın. Şimdi de kiradasın canım. Yani vizyon meselesi. Anladın mı? Neyse ben bu çayımı içeyim zaten. Bu masa da boş. Ben de birazdan kalkar giderim. Seni bir göreyim dedim. Öyle, öyle. Hı hı. Anladım canım. E tamam o zaman. Bir dahaki sefere kahve içeriz. Yok şimdi içmeyeyim. Çarpıntı yapıyor bende biliyor musun? Evde gold fincanlarıma falan koyuyorum. Altın tozlarımla içiyorum ben altın. Altın altın içiyorum. Ya her şeyimde altın olması lazım. Sonuçta bu feminenliğimi ona borçluyum ben, biliyor musun? Sen kilo mu almışsın biraz bu arada? Söyleyeceğim söyleyeceğim söyleyemiyordum sabahtandır. Hani fırsat bulamadım ondan, yoksa çekindiğimden falan değil biliyorsun. üç kilo. Yani üç kilo gibi durmuyor ama böyle bir yedi sekiz kilosu var sanki. Hadi öyle olsun da. E tabii canım, hepimiz doğum yaptık da yani biz de verdik doğumda kilomuzu ama sen çok verememiş gibisin. Hatta ne bileyim doğumdan sonra daha bir fazla aldın sanki.
Yok canım, sen çocuğa veriyorsun yani sonuçta. Ona bir şey söylemiyorum ama birazcık yüzün şişmiş yani, tabak gibi olmuş, öyle söyleyeyim sana, anla sen. Hani kötü bir anlamda söylemiyorum, o manada anla yani. Yüzün böyle tabak gibi olmuş. Öyle canım. Ama yakışmış yakışmış. Yani böyle bir canlılık, parlaklık falan gelmiş yüzüne. Tamam. Tamam tatlım, ben kalkayım. O zaman bir ara sen gelirsin bize. O zaman ben sana tatlının alasını, yani çayın alasını yaparım. O zaman görüşürüz, tamam mı? Ben arayayım da gelsinler alsınlar beni. Yanlış anlama, topuklu giydim ya, ayakkabı süremiyorum. Hadi öptüm canım, görüşürüz.